Öf ya, bu saatte ne alarmı? Aa, bir dakika, benim bir tane şey alarm kurmuşum. Ben ne alarmı bu? Aa, bugün bir gün vlog alarmı bu. Tamam, bir gün boyunca vlog alarmı. Tamam, anladım. Şimdi şu kameramızı alalım. Şimdi şöyle şuraya koyayım, güzel çıkayım biraz. Şöyle saçımı başımı düzelteyim. Tamam. Şöyle açalım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir gün boyunca vlog çekiyoruz. Şimdi kameramı direkt uyanır uyanmaz aldım kameramı elime. Şimdi direkt bir kıyafet giyeceğim. Şöyle bir kıyafet giydim arkadaşlar. Şimdi elimi yüzümü yıkayacağım. Bu havlunun burada ne işi var diye sinirlenip ben gene şunu şuraya atacağım. <gasps> Tamam. Arkadaşlar elimi yüzümü yıkayacağım ben şimdi. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bugün minnoş bebişimizin şeyini öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar ben Ali'yi uyandırsam mı uyandırmasam diye kararsız kaldım. Yani beni dün uyandır demişti. Yani uyandırayım hadi. Ali hadi uyan, sabah oldu. Ali ne oluyor ya? Sabah oldu sabah. Ha, sabah mı oldu? Tamam. Videodayız. Merhabalar arkadaşlar. Şu hemen üstümü de değiştirdim vallahi. Sen yere gittiyse umurumda değil. Tövbe estağfurullah. Videodayız şu an. Hemen haberin varsa. Tamam, haberim var. Hadi aşağı inelim. Arkadaşlar biz aşağı inip geliyoruz. Evet arkadaşlar biz şimdi geldik. Geçelim. Üf üf arkadaşlar mutfağa gidiyorum. Sen orada kal. Ay, ne güzel televizyon ya. Evet arkadaşlar biz şimdi mutfağa girdik ve kamerayı düşürmem. Tamam arkadaşlar biz her zaman gibi yumurta yapacağız. Yumurta, yumurta, yumurta diye aklımız çıkıyor bizim. Evet arkadaşlar ben şimdi buraya oturdum. Ne yapacağımı düşünüyorum.
Burada da oturacak var. Burada da oturacak var arkadaşlar. Burada da var. Her taraf oturacak koydum arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz şimdi burada 3 tane oturacak var. 1, 2, 3. Buraya oturdum. İstem. Ay, tencere tava olan yer açıldı. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağım bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum derken yumurta yapacağım arkadaşlar. Hemen şunu çıkartalım. Evet arkadaşlar, şimdi tavamızı çıkartalım. Tavamızı çıkardık. Ocağın üzerine koyduk. Güzelce yerleştirelim tavamızı. Yerleştiremiyoruz. Tamam. 1, 2, 3. Çat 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 arkadaşlar, her zamanki gibi. Şunu şuraya koyalım. Sonra çöpe atarız. Üf, arkadaşlar konuşamıyorum. Arkadaşlar bugün akşama ne yapacağız biliyor musunuz? Sushi yapacağız. Arkadaşlar hayatımda hiç sushi yapmadım. Yani tarifine bakarak yapacağım. İnşallah yapabilirim arkadaşlar. Yani hiç yapmadım arkadaşlar. Yani hayatımda bir kez bile yapmadım sushi. Sushi yemeğini hayatımda bir kez bile yapmadım arkadaşlar. Şimdi bir tane şey alalım. Tabak alalım ve koyalım. Tamam. Domatesle salatalığı aynı anda dildik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar domates salatalığımızı dilmiş <laughs> bulunmaktayız. Şimdi ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım diye düşünüyorum. Yumurtalarımız pişmiştir belki de. Arkadaşlar ben burada bekleseniz ben 2 dakikada gidip gelsem ya siz de alacağım arkadaşlar. Siz benim arkadaşlarımsınız. Yani. Şu koltuğun üzerine bırakayım arkadaşlar. Bunu atayım arkadaşlar. Neyse atmayayım, <laughs> vazgeçtim. Tamam arkadaşlar, bir dakika geliyorum. Şimdi domates salatalığı getirdim. Bir dakika arkadaşlar geliyorum. Buraya oturdum yanlışlıkla. Her zamanki gibi yanlışlıkla oturmuşum güya. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Arkadaşlar ne dediğimi duysaydınız gülmekten çatlayacaktınız. <laughs> Ben bile şu an gülmekten çatlıyorum. Tamam arkadaşlar, ben yumurtayı getiriyorum. Geldim. Arkadaşlar 2 saniyemizi bile almadı yumurtayı getirmek. Ay çok zor bir işmiş. Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlarım ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, geldim, çatalı alıyordum. Çatalı tavaya koyup çatalı aldım. Şimdi ben Ali abinize haber vereceğim. Ya da vermeyeyim. Bu güzel kızım. Canım. Hadi uyan Melisacığım. Ne Melisa'sı ya? Benim adım Melisa değil, Almina. Kızım Almina benim adım. Yok, senin adın Mia. Tövbe estağfurullah. Tamam hadi kalk. Kızım senin adın Melisa. Benim adım... Unuttum. Benim adımı unutturdun. Hadi gel babası, yemek yiyeceğiz. Anne ya, elimi yüzümü yıkamadan yemek yemeye nefret ederim. Nefret etme o zaman kızım. Arkadaşlar kamerayı ben buraya koyacağım. Siz beni izlersiniz. Benim canım arkadaşlarım. Ben hemen domates salatalığı bir yutayım da kimse almaz. Kızım o kadar domates salatalığı nasıl yedin 2 dakikada? Anneciğim ben yerim. Arkadaşlar sofra toplamasını sizi çekmek istemiyorum. Ben 2 dakika toplayıp geleyim o zaman. Ben şunu bırakayım da. Ben de şunu bırakayım. Ben de bırakayım arkadaşlar. Toplayacağım ben. Evet arkadaşlar, siz orada oturun, ben de şey yapayım. Evet biz oturacağız zaten. Arkadaşlar ben sofrayı toplayıp geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sofra tertemiz oldu. Ve ben üstümü giyeyim. Ve Hasan... Ay ne Hasan'ı ya. Vallahi yani ablanın kocasının adını anmışsın he. Aynen. Ablamın kocasının adını anmışım. Ali üstünü değiştirirsin kızım, sen böyle mi gideceksin? Annen anne ben böyle gideceğim. Rahat bir şeyler. Rahat bir şey. Ra değil kızım. O. Rahat. Anneciğim ben şimdi sana bir uçarım. Kendini Galata Köprüsü'nde bulursun, haberin olsun. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar geldik biz. Şimdi kızım sen otur babanla. Ben oturuyorum. Siz üstünüzü giyinin. Arkadaşlar benim her zamanki gibi ne giyeceğimizi biliyorsunuz. Arkadaşlar benim de meşhur kıyafetim aha bu. Giyiyorum ben bunu.
Arkadaşlar ben de böyle rahat bir şeyler giymek istiyorum kızım gibi. Yani bu tarafta ben şöyle bir şey giyeceğim arkadaşlar. Şu elbise veya bunu giyeceğim. Ama bu bana bir güzel görüktü ya. Aynen arkadaşlar, ben bunu giyeceğim. Şimdi arkadaşlar çok güzel olmamış mıyım? Şimdi arkadaşlar telefonumu da alacağım. Yani ben şimdi bir story çekip atmayayım kız çocuğum olacak diye. Aynen arkadaşlar, ben telefonumu da aldım. İnşallah benim telefonumdur. Benim telefonummuş, başlıkta görünüyor. Hadi gel kızım. Anneciğim onu mu giydin? Aynen arkadaşlar, yeni almıştım bunu arkadaşlar, videoda alamadım. Ve biz orada görüşürüz arkadaşlar. Şimdi alt katta çekmek istemiyorum. Şimdi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. <laughs> Hadi gidelim. Arkadaşlar biz geldik. Şimdi kapıyı tıklatmadan gireceğiz çünkü az önce tıklattık. Şimdi arkadaşlar her zamanki gibi çok heyecanlıyım, her zamanki gibi diyorum. Tut şunu. Tut şunu kızım. Anneciğim ya. Oturdum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi bunu şey yapacaklar. Cinsiyeti öğrenecek. Acaba öğrenebilecek miyiz? Şöyle bir bakalım bakalım ya. Çok merak ettim şimdi. Ben de. Cinsiyetini yani çok iyi görebiliyorum. Cinsiyetini çok iyi görebiliyorum. Değil mi? D. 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 Yani gene Hasan. Ya bak bu. Bak bu abla. Ablamı arasana bir. Aradım. Alo. Ne oldu ya? Ya ben senin kocanın adını almışım he. Sabahtan beri Hasan Hasan deyip duruyorum. Hasan da yanımda zaten. Lalilo, lalilo, ne yapıyorsunuz? Biz cinsiyeti öğrenmeye geldik. Cinsiyetini öğrenelim. Cinsiyeti çok güzel bir kız çocuk. Kız çocuk mu? Kız çocuk mu? Kız çocuk mu? Kız çocuk mu? Arkadaşlar biz şok içindeyiz. Şu an kız çocuk olduğuna inanamıyoruz. Şimdi biz arkadaşlar bir gün vlogumuz zaten yani bitti diyelim, bitmedi diyelim. Yani 5 dakika daha çekelim ya. Ay biz 4 dakika daha bir çekelim. Ondan sonra bakarız artık ne yapacağımıza. Şimdi arkadaşlar gidelim biz. 4 dakika daha size video çekmeye razıyım yani. Hadi gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar benim kız kardeşim olacak.
Hadi arkadaşlar bay bay, biz gidiyoruz. Arkadaşlar biz asansöre depiştik depiştik depiştik, sonra var. Kızım yatacak arkadaşlar. Ver kızım telefonumu. İyi geceler. İyi geceler anneciğim, iyi geceler. Arkadaşlar saat şu an burada 11. 11 saat arkadaşlar. Siz izlediğinizde de yarın saat siz 11'de izleyeceksiniz. Çünkü yarın saat ben tam 11'de atacağım. Atacağım yani. Öyle düşünüyorum. İnşallah 11'de atarım. Siz de 11'de izleyebilirsiniz. Tamam arkadaşlar, üst kata çıkalım. Arkadaşlar geldik biz. Şimdi yani biz de hemen üstümüzü giyinip yapacağız. Yatacağız. Yapacağız değil, yatacağız. Ben şimdi hızlıca geceliğimi giyeyim. Giydim bile. Arkadaşlar ben de bu sefer bu geceliği giymek istiyorum. Benim geceliklerim <laughs> farklı farklı. Bir tane bana gecelik almışsın ya. Evet arkadaşlar, kapanışı yapacağız. <laughs> Tamam. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Bay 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 benim canlarım. Yarın görüşürüz. Yarın video çekeceğim. Bundan sonraki gün açacağım size yarın. Vallahi yani.